Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P iki virgül kırk dolar seviyesinde, X R P fiyatında bundan sonra ne bekleniyor? X R P beşinci gün üst üste kazanç elde etmeye hazırlanıyor. Piyasa değerine göre dördüncü büyük kripto para birimi olan X R P, dört gün üst üste düşüş yaşadıktan sonra on bir Mart'ta bir virgül doksan dolar seviyesinden toparlandı. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. on bir Mart'taki toparlanmasının ardından X R P dört gün üst üste yükseldi ve bugün yeşil renkte kapanırsa beşincisi olacak. Yazının yazıldığı sırada X R P son yirmi dört saatte yüzde beş virgül altmış iki artarak iki virgül kırk üç dolara çıktı. X R P'nin fiyat sıçraması, haftanın başındaki satış dalgasının ardından çeşitli dijital varlıklarda yaşanan rahatlama rallisiyle aynı zamana denk geliyor. Bitcoin, küresel piyasalardaki son türbülansın ardından bu haftanın başlarında dört aylık düşük seviyesinden yükseldi, diğer riskli varlıklar da yükseldi. Bitcoin Cuma günü bir noktada seksen beş bin doları aştı ve X R P bir noktada neredeyse yüzde sekiz yükseldi. X R P, piyasa gerilemesinin ortasında ivme kazanıyor. Geçtiğimiz hafta düzenlenen kripto zirvesi, Bitcoin ve dijital varlık rezervinin bir yürütme emrine dahil edilmesi ve büyük kripto şirketlerine karşı açılan çok sayıda davanın reddedilmesi, kripto para fiyatlarında küçük bir artış sağladı. Yatırımcılar enflasyon gibi makroekonomik olaylara odaklanmaya devam etti ve bu da piyasada satış dalgasına neden oldu. Zincir üstü analitik platformu Santiment, yakın zamanda yayınladığı bir raporda, son haftalardaki hayal kırıklığı yaratan kripto para piyasası performansının ardından iyi haberin, altcoin'lerde toparlanma belirtilerinin görülmesi olduğunu belirtti. Santiment, X R P'yi sessizce ivme kazanan büyük piyasa değerine sahip kripto paralar arasında gösteriyor, Bitcoin'deki fiyat hakimiyeti de buna dahil, B T C'nin piyasa değeri ise yetmiş sekiz bin ila seksen dört bin dolar arasında değişiyor. Sırada ne var? Cumartesi seansında iki virgül kırk yedi dolarlık zirvelere ulaşan istikrarlı yükselişlerin ardından X R P, daha yükseğe çıkma girişiminde bulunmadan önce kısa bir konsolidasyon yaşayabilir. Yukarı yönde, X R P günlük S M A elli de iki virgül elli dört dolarda bir sonraki bariyeriyle karşı karşıya. X R P bu kritik seviyeyi tekrar desteğe dönüştürebilirse, tekrar üç doları hedefleyebilir. Aksine, X R P fiyatı mevcut seviyelerinden aşağı dönerse, piyasa duyarlılığının negatif kaldığını gösterebilir.
X R P kritik iki dolar destek seviyesini yeniden test edebilir ve bu seviye kırılırsa, düşüş eğiliminde bir başvomuz formasyonuna ulaşabilir ve bir virgül yirmi sekiz dolara düşebilir. Bu arada X R P, elli ile iki yüz arasındaki günlük hareketli ortalamaları arasında iki virgül elli dört ve bir virgül altmış üç dolar seviyelerinde işlem görüyor ve her iki yöndeki kırılma, X R P'nin bir sonraki fiyat hareketinin yönünü gösteriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.